Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer alanımıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Bütün bu güzellerle resim çekiyorum. Harikasınız. Uzun süredir buranın çalışmaları devam ediyordu. Pandeminin araya girmesi belki biraz aksamalara neden oldu ama başkanlarımın da söylediği gibi çok zarif, çok şık, çok işlevsel, kullanışlı, özel çocuklarımızın, özel bireylerimizin, annelerinin, babalarının, ailelerinin huzurla, güvenle gelecekleri bir mekan haline geldi. Bütün özel yurttaşlarımız için hem içinde bulunduğumuz ilçe belediyemiz yani Yenişehir Belediyemiz, hem Mezitli Belediyemiz, hem Tarsus Belediyemiz, hem de Türkiye'nin muhtelif yerlerinde bizim dışımızda 10 Büyükşehir Belediyesi ve 10 ilçe il belediyesi, onların yanında ilçe belediyelerimiz bu alanda çok önemli, çok güzel uygulamalar yapıyor. İşte bu sosyal belediyecilik anlayışı bize yakışan, bizim gibi modern, çağdaş, Atatürkçü belediye başkanlarının izlemesi gereken yol. Biz sosyal devlet, sosyal belediyecilik kavramlarını en üste koymuşuz. Biz tüccar değiliz. Belediyeler bir ticarethane değil. Hizmet üretme alanları. Biz hizmete doymuyoruz. Bu hizmetlerimizi de sürdüreceğiz. Bütün belediyelerimizle, başkanlarımızla beraber. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Bu millete layık olmaya, onların derdine derman olmaya, onlarla hemhal olmaya, onlarla abi kardeş olmaya devam edeceğiz. Hiçbir engel bizi durduramayacak. Ama burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar yaptığımız hizmetlerde, uygulamalarda ki pandemi süreci yaşandı, aslında çok önemli bir süreçti. Burada devlet, devlet kavramı, sosyal devlet kavramı, devletin olağanüstü koşullarda vatandaşlarına sahip olma politikaları, düşünceleri, öncelikleri çok ön plana çıktı. Burada da belediyelerimizin farkı görüldü. Mersin'de görüldü, Türkiye'nin her bir köşesinde görüldü. Ve biz bu hizmetleri yaparken Vatandaşlarımızı siyasi görüşlerine göre, bölgelerine göre, etnik yapılarına göre, renklerine göre, mezheplerine, meşreplerine göre asla bu insanen, bu vicdanen, bu hukuken bir insanlık suçu olduğu şiarıyla, düşüncesiyle bir ayrım yapmadan biz bu hizmetleri yaptık. Biz bu bilgiler ışığında, bu düşünceler, bu inanç ışığında hizmetlerimizi yapmaya devam ediyoruz ve devam da edeceğiz. Bir diğer telefon numarası da herkesin torpili. Alo 185. Alo 185'e her türlü talebinizi, isteğinizi, şikayetinizi, dilekçenizi sunabilirsiniz. Kimin belediyede torpili var, kim bizim torpilimiz, kim dayımız, kim adamımız dediğiniz noktada sizin dayınız, adamınız, işinizi takip edecek olan Alo 185. Bunu çok önemli söylüyorum. Onu kullanmaya başlayın. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oradaki bütün çağrılar benim önüme düşüyor. Aksayan, giderilmemiş bir şikayetinizi bildirmişsiniz, giderilmemiş. Haftalık raporlarda ben onları görüyorum. Bundan yana endişeniz olmasın. Kullanan arkadaşlarımız da sizlere bu konuda mutlaka bilgi verecektir ve bunlar da kısa bir süre sonra telefon uygulaması olarak şu anda da indirebilirsiniz. Her türlü ihtiyacınızı artık belediye ile olan ilişkilerinizi oradan sürdürebileceksiniz. Bizim yeni otobüslerimiz geldi. Özel bireylerimizi ilgilendiren yönleri var. Eski birçok araçta da engelli rampası vardı ama bu araçların bir özelliği yolcuların inip bindiği sağ bölüm 20 santim bir mesafede otobüsü yatırabiliyor şoför. Oradan özel bireylerimiz, yaşanmış yurttaşlarımız, rahatsızlığı olan yurttaşlarımız bu toplu taşıma araçlarımıza rahatlıkla binebiliyor. Ayrıca engelli butonu, emniyet kemeri ve engelli tutamaçları bu yeni otobüslerimizde bulunuyor. Tüm kenti özel bireylerimizin rahat kullanabilecekleri bir alan haline getirmek istiyoruz. Yollarımız, kaldırımlarımız, kamu binalarımız, şimdi yeni yaptığımız yollarda, kaldırımlarda mutlaka hissedilebilir karolar döşüyoruz. Mutlaka engelli rampaları yapıyoruz. Bu ve bunun gibi kentin fiziki koşullarını siz değerli vatandaşlarımızın, özel bireylerimizin rahatça kullanacağı bir seviyeye getiriyoruz. Yine bizim Deniz Kızı şirketimizin işlettiği plajlarımız var. Orada engelsiz Plajlarımız da var. Susanoğlu, Kızkalesi ve Yemişkumu'nda, diğer bunun dışında 6 plajda da bunu gerçekleştireceğiz. Özel bireylerimiz için rampalar var. Deniz keyfi sürmek isteyen bu plajlarımızdan rahatla faydalanabilirler. Burası 4250 metrekare. Mevki olarak da 4 merkez ilçemizden çok rahatlıkla ulaşılabilecek bir yer. Yani lokasyon olarak son derece iyi. Burada özel bireylerimiz sosyal aktivite alanının geniş olması sebebiyle de çok rahat, çok güvenli bir şekilde burada vakit geçirme imkanına sahip olacaklar. Burada aynı zamanda tabii ki uzman eğitimcilerimizin eşliğinde de hem bireysel hem de grup aktivitelerini çok daha rahat yapacaklar. Çok da keyifli, eğlenceli vakit harcamış olacaklar. Burada ne yapacağız? Ne var burada? Bir, sportif faaliyetler var. Şu ana kadar da 46 öğrencimiz müracaatı olmuş ve kayıt altına almış. Beden eğitimi öğretmenlerimiz burada bu hizmeti bu çocuklarımıza verecekler. Günlük bedensel egzersiz çalışmaları yaptıracaklar. Yetenek ve ilgileri doğrultusunda farklı branşlarda sportif faaliyetler yapacaklar. Fitness seansları düzenleyecekler ve bu hizmetleri öğretmenlerimiz eşliğinde bu çocuklarımız alacak. Terapi amaçlı yüzme kurslarımız var. Burada çok güzel bir havuz var. Isıtmalı. Yazın uygun ısıda, kışın uygun ısıda. Buraya da 32 öğrencimiz kaydolmuş. Özel çocuklarımız için kayıtlarımız devam ediyor. Her şey sizler için. Her şey güzel insanlarımız için, memleketimiz için. İnşallah el birliğiyle hep beraber. Yorulmayacağız, yorulmuyoruz da. Enerjimiz çok yüksek. Bakın başkanlarımız hepsi enerjik. Ben de öyle, çok enerjiyiz. Çünkü hizmet yapmak istiyoruz. Çünkü hoşumuza gidiyor. Daha fazlasını yapacağız. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Bu bir bayrak yarışı. Demokrasi böyle bir şey. Hiç kimse bulunmadık Hint kumaşı değil. Bursa kumaşı değil. Bir daha iyisi var. Bir daha iyisi var. Biz hepinizi seviyoruz. Hiçbir ayrım yok.
Hiçbir ayrım yok. Hepinizi seviyoruz. Buramızda hissediyoruz. Kalbimizde hissediyoruz.
Başarı tek değil bir bütündür. Vahap Seçer Başkanımla beraber kadrosuna ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her bir engelli bir telefonda erişilebilir duruma geliyor. Başta Hülya Atilla Sayın Müdürüm, Sayın Daire Başkanım olmak üzere tek tek hizmet veren bütün birey arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bugün çok güzel bir tesisle beraberiz. Umarım bunlar emsal olur, devamı gelir. 13 ilçede bir bütün olarak el ele daha sağlıklı, daha güzel günlere erişmek dileğiyle.